Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi dört Türkiye'de bu akşam ilk altıya bir yarışmacı yani on altı Aralık günü girecek. Peki bu yarışmacı kim olacak ve kim balkonda devam edecek? Bu videoda bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. MasterChef'te dün akşam önceden de tahmin ettiğimiz gibi maalesef talihsiz bir kaza geçirerek veda eden yarışmacı Alper oldu. Alper'in vedasının ardından yarışmacılar bu akşam toplamda iki turda yarışacaklar. İki tur sonucunda en çok puanı alan yarışmacı ilk altıya girerek yukarıda devam edecek ve geriye kalan yarışmacılar bir sonraki günlerde tekrardan mücadeleye devam edecekler. Peki bu akşam ilk altıya ilk olarak kim çıkar? Fragmanda yarışmacılar ilk turda bir tane önceden kaşık almış yarışmacılardan birinin tabağını yapacaklar. Bu yemeği aslında ben önceden kaşık almış Onur'un iyi yapma potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bu akşam için Onur'un ben ilk turda iyi puan alacağını tahmin ediyorum ve bence bu akşam yukarıya çıkacak olan yarışmacı Onur, Semih ve Kerem üçlüsünden biri olacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam ilk altıya kim girer ve kim MasterChef'in o ceketlerini almaya bir adım daha yaklaşır? Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.